Hoş geldiniz Şeref Bey.
Sarı, bırak şimdi hoşu beşi de. Neymiş bu Kamil meselesi? Sabahın köründe beni niye çağırıyorsun?
Şeref Bey, bu Kamil var ya, bu Kamil delirmiş. Geceleyin bizim mekanı bastı. Yağhaneyi de yakarım diye tehdit etti.
Nasıl yani?
Bildiğin adam kafayı sıyırmış, gözü dönmüş bunun ya. Bir de, <laughs> bir de Kamil'i ne yaptınız diyor. Düşünün bak, düşünün. Adam kendini benden soruyor.
Sarı, sen dellendin mi, kafayı mı yedin? Adam kendini size mi soruyor?
Ben de bunu anlayamadım işte. Hadi adamları sallandırdın. Hadi içinden bir deli kuvveti çıktı dedim. Böyle kuduz köpeğe sıkıştırırsın, sıkıştırırsın, kıstırırsın da birden bacağını sır verir ya. Onun gibi. Misal o. Ama bu başka Şeref Bey. Sen, siz benim söylediklerime inanmıyorsunuz ama bu başka biri. Sanki bu sümsük Kamil gitmiş, yerine başka biri gelmiş gibi. Onun için tapuydu, mapuydu, devirdi mevirdi. Aa, böyle tehditle olacak şey değil. Buna başka türlü muamele yapmak lazım. Siz anlarsınız onu.
Sakın. Sakın bir şey yapma. Şimdilik. Yok daha neler.